Patlar o, patlar o, yapma patlar o.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Açtım galiba.
Al Kerem.
Sıkıntı yok oğlum, bir şey olmadı bana.
Aynen bak yarı canım gitti benim. Bayağı sıkıntı yok. Bıraksam öleceksin amına koyayım.
Bana bir şey olmadı. Bana bir şey olmadı kanka.
Bıraksam öleceksin çünkü ne yapıyorsun amına koyayım.
Ne bıraksam hocam, öldürüyordum işte.
Kardeşim yayınımızı beğenir misiniz?
Biri mi sıktı bana?
Hı hı.
Susturucuyla sanki piu diye sıktı bana.
Bak.
Sen misin ya?
Bir konuşsanıza.
Alo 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 alo.
Alo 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 alo.
Ver Allah için konuşun.
Alo alo.
Alo alo.
Tamam dur. Allah için. Tamam oluyor musun sesinizi? Ben de yayını izleyebilirim artık.
Solda.
Bu ne lan?
<clears throat> Ne oldu? Ya Can şimdi bastım ya. Tamam.
Benim manzara ne oldu?
İşaretinde biri.
Diğerleri kayıp.
Gelin şu örümceği kesek de gidelim. Çıkışta hemen dibimizde.
Kesin adamlar vardır kanka. Bir tane yaratık var timsahtan başka.
Bilmiyorum.
Burada yayın geriden geliyormuş ha.
Bu kapı açık.
Açınca.
Kaç dakika? Delay var.
Bir 10 saniye falan. 15.
Fena değil ya.
Yani onu herhalde azaltabiliyorum da.
Aynen azaltabiliyor onu.
Bakmadım tam. Lan dürbün almışım ya. Neyse.
Oğlum o kadar boktan bir yer ki burası.
Adam yok mu lan acaba?
Biz her yere adam yokmuş gibi gidiyoruz ya. Biraz dikkatli olmak lazım.
Oğlum sıkmasaydın.
Ben hızlı keselim o zaman. Hızlı kes. Adamlar gelmeden.
Ya kahve gene mi vuruyor? Adam var, adam var. İki tane vurdum.
Hani? Geldim.
Şurada.
Geldim.
İki, üç tane vurdum. Şunun arkasında hemen. Sola geçmedi, sağda bir yerde. Geliyorum. Koş.
Gördüm. Önümde. Önümde. Ya
Ben onu vurdum iki üç tane.
zombilere vurun.
Oğlum arkamdaki yaratık adam önümde. Sikeceğim böyle oyunu yemin ediyorum ya.
Lan
Oğlum ne mermi var ne can var. Öldü mü o?
yaratıklara öldüm ben.
Bekle bekle.
Kanka adam önümde, yaratıklara öldüm arkadan.
Ben de aynı şekilde bakarım.
Ya abi ya. Bırak sağında.
Geliyor yakın.
Can bas can.
İçeride. Solun.
Duydum.
Solun. Solundaki yakın bayağı. Boş ver misin? Solundakilere bak.
Kaldır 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 bırak. Bakmıyor kimse sana.
Soluna dikkat et.
Diğer adamı yakacağım. Nerede diğer adam?
Ver.
Diğer adam yok oğlum.
Beraber.
Nerede bu adam? Siktir. Vurdu beni bir yerden. Öldüm.
Şeyde şeyde. Kırmızı evde.
Neydi? Şey var. Tek atan şey var galiba. Kaç yok lan. 48 metrede bana. Ben su içiyordum.
Bir. Düştü bir.
Helal. Biri bana sıkıyor arkadan. Çatıdan. Çok az mermim var.
Kanka burada bir yerde saklandı herif.
Hayır oğlum, birini öldürdüm ben.
Evet evet, burada bir yerde saklandı biri kanka.
İki kişiler mi? Emin misin, bir mi?
Siktir burada burada beni vurdu.
Kanka tabii ki de.
Şurada.
Burada biri vardı. Ne oldu o herife?
Çıldır çimenlerin içinden beni vurdu. Can basıyorum bir dakika.
Üstüne saklanıyor mu bu herif hala?
Sanmıyorum, çimenliklerden vurdu beni.
Oğlum buradan biri bizi vurdu kanka bu adama ne oldu?
Bakalım kanka hemen.
Kerem bomba atıyorum. Siktir evden vurdu beni.
Evin orada. Aynen. Gördüm.
Can varsa bana bassana Kerem.
Gel.
Bu atladığı şey ne?
Bir tane bas yeter.
Nasıl basacağım?
Sağ tık basılı tut.
Olmuyor.
Medkit'i sağ tık.
Yapamıyorum.
Ya amına koyayım, görmüş beni.
Tamam vurdum vurdum siktir et.
Beni düşürdü evin içinden.
Sağımızda da var.
Evin içinden düşürdü beni.
İki mermim var.
Beni evden düşürdü Kerem, kaldırabiliyorsan kaldır.
Ya niye eve gözüktü ki?
Eve gözükmedim kanka, olay yok.
Tek mermi.
Bize bakıyor evden.
Bak orada biri.
Aynen.
Tamam beni kaldır, şu ağacın dibine geç. Burak eve bir tane sıksana eve. Eve sık. Beni kaldırınca direkt vurmasın.
Hangi eve?
Kanka bir tane ev var orada amına koyayım.
Bak burada burada adam.
Oğlum benim oraya vuracak silahım yok ki.
Biri de burada.
Ses yapsan yeter kanka.
Susturuculu bir şeyle beni vuruyorlar.
Vurdum bir tane.
Ben. Gelin beyler, adamlar rushlıyoruz.
Sıfır mermim olduğunu belirtmek istiyorum.
Birine daha vurdum. Ölmüş olabilir biri.
Arkada biri var.
Ha, savunuyorlar ha. Bu kapı kapalı. Tuzak var burada.
At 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 birini gördü.
Düştü bir. Düştü bir.
Okey. Bırak bırak ben de oynasana. Bırak bırak ben de oynayayım. Bırak bırak.
Kanka ne canım var ne mermim var.
Gel gel.
Bana nereye gidiyor?
Bırak gel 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 gel. Gel. Burak birisi üstümüzde kanka.
Diğeri de öldü. Diğeri de öldü. Diğeri de öldü. İkisi de öldü.
Burak birisi üstümüzde Burak.
Peki tamam. Kardeşim can yok, silah yok. Ne yapayım ben?
Gel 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 gel. Yardıma gel sen yardıma.
Kimse yok Kerem. Kimse yok.
Diğeri biri dışarıda, biri dışarıda, biri dışarıda.
Değil mi onlar? Tam bunları yakalım. Bunları yakalım.
Şurada kanka.
Ölmezsem can basıyorum.
Şurada Kerem.
Burada burada, içeride içeride. Yok galiba, anlamadım.
Vurdum bir tane dışarıdakine. Dışarıdaki lafa vurdum bir tane.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Bana mermi lazım, mermi bulun.
Valla benim de sıfır mermim var. Silah değiştireceğim direkt adamla.
Ha, buldum ben bir tane. Abi mermi, silah yok mu adama başka? Hı.
Adam kaçıyor oğlum.
Mermi geldi ya.
Şurada kanka. Ay, Kerem önünde, tam önünde, tam önünde.
Lan, yardıma gelin. Yardıma gelin.
Geldim geldim, tam önünde Kerem, dikkat et.
Bak atları atlıyor.
Kerem şu hizada.
Işık var şurada.
Önümde koşuyor adam.
Biliyorum.
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Güzel güzel güzel, alırsın sen onu. Güveniyorum sana.
Alamam, mermi bas. Mermi bas kanka, mermi bas.
Tamam sen oyala, ben geldim zaten.
Önümüzde herif. Şuraya içeri girdi galiba.
Yok mu abi şu?
Vurdum, öldü.
Helal. Şerefsizler ya. Bir de kaçıyor.
Tamam gelin şey yapalım. Şunu bitirek hadi.
Bitirdik ya oğlum, aldık işte.
Furkan herkesi öldü.
Örümcek öldü mü?
Furkan herkesi öldü.
Öldürdü adamlar.
Ha tamam.
Furkan taşıdı bizi bırak.
İyi güzel.
<laughs>
Bana hala mermi lazım.
Bana da. Çıkalım abi ya.
Aynen hadi çıkalım. Nerede çıkış? Çıkış burada.
Aa, ses var. Bir ateş etti.
Ne sesiydi lan o?
Bir ateş etti buradan. Neyse siktir çıkalım biz. Silah mermi yok.
Daenerys mi çalıştı bir anda, ne yaptı anlamadım.
Ben yanlışlıkla açtım ya.
Onun sesi miydi? Korktum amına koyayım. Etrafa bakıyorum ben.
Şey, ekran kapanmış da kanka.
Ha, okey.
Boşluğa bastım.
Bakayım mı etrafa? Biri gözükmüyor. Yakında birisi gözükmüyor abi.
Atları öldürelim atları.
Lan
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan oğlum mermim yok, öldürme kimseyi. Bitti tamamen.
kanka.
Ne yaptınız oğlum?
Ben kimseye vurmadım.
Nasıl kimse yapmadı kanka?
Kerem vurdun adamı, boş konuşma. Üzerime atıyorsun suçu.
Ruh bakışım bitti. Kerem hazır mısın?
Bir tek ben izliyorum he.
<laughs> Yayını mı?
He.
Ne bekliyordun ki? Twitch'te açsan neyse de YouTube'da kimse açmaz.
Biz de izleyek.
İzlemez.
Orada açayım.
Yani Twitch'te, bak Twitch'te bir ihtimal gelme ihtimali var insanların da YouTube'da abi hiç kimse gelmez bu saatte.
Evet abi.
Ha, tamam oraya açayım hemen. <laughs> Orada da var. Kick'te açayım.
Yok abi, sen aç Twitch'ini.
Kick'te hiç kimse gelmez.
Hmm. Adım da benim ya.